Herkese selam. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Minecraft All the Mods 10 to the Sky'da kaldığımız yerden devam etmekteyiz efendim. En son ne yapmıştık? En son tabii ki de bu gördüğünüz zırhı yaptım. Ultimate Antom zırh kardeşim. Şimdi burada ne diyor? Preset Equip Configure. Ha şunu diyorsun yani sen bana, tamam. Bu ne abi? Doğru, ha doğru, zırhı bununla boyayacaktım. Zırhı ben bu sefer neye boyayayım lan? Zırhı tam böyle bu şekil falan boyayacağım değil mi? Ha, bir de şöyle bir şey de var. İstersen tek tek de böyle boyayabilirsin. İstersen apply to all deyip bunu da böyle bir şey de yapabilirsin. Baksana çok fena oldu lan. Bu renk hiç de fena durmuyor ama yapacağım plan başka. Yorumlarda şey demişsiniz bana genel olaraktan bu mavi kalbi Warden'dan da şundan kasabiliyorsun yani. Ama bunun bir farmını bir yapmak lazım. Farmını yapabilmek aslında sıkıntı değil. Farmını mantığı şöyle aslında, normal sistem bunun gibi yani, şablon olarak bunun gibi ama bana şu lazım. Entity spawner lazım bana. Yani bu ne abi? Mob yumurtasını alacaksın, koyacaksın. Böyle jöle bebekleri falan dolup bunu spawn atacaksın. Normalde olay o. Bu arada size farm'a başlamadan önce şöyle bir yöntem daha göstermek istiyorum ve farmı normalde burayı kuracaktım, bu Warden farmını, ama buraya yapmayacağım. Sebebini zaten anlatırım. Şimdi mesela buradaki Draconic Bee'ler falan var ya. Bunlar hani şey yapar değil mi? Draconic komplarını yaparlar değil mi? Bunu böyle hayvan gibi hızlandırıp sonrasında bunları buraya aldırtırsam genel olarak bunların mantığı da buraya gelmesi. Şunu da anlatmayı unutmayayım genel olarak. Böyle geldiğim anda bunların altına bir saniye. Heh, geldim bu arada, kusura bakmayın ya, işim çıktı. Dışarıdan bir şeyler almaya gittim. Heh, neyse abi. Bu Polar modülden şey seçtim genel olarak, bu Beehive seçtim. Niye seçtim? Ox Expensive Box altındakinden alamıyor bu arada. Kesinlikle Beehive işaretlemeniz lazım böyle bir yöntemde. Sonra bunu da buradaki ocaklara gönderdim zaten. Yani bu centrifuge'lara gönderdim. Ki orada bir ayrı bir şekilde farming gidiyorsa ısıtsın. Mesela ben burayı seçmişim değil mi bunun için? Ha bir de bunun yapımına gelecek olursak bunun için bayağı bir şey istiyordu yani. Siz düşünün mesela. Şöyle bir omega diyeyim, tamam mı? Mesela bir tanesi için 1200'lerde falan böyle bir drakonik özü falan istiyor değil mi? Şimdi öyle bir durum da var. Ondan sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Başlıyorsun buradan pompalamaya, tamam mı? Buradan çıkacak olan şeylere kesinlikle dikkat etmek lazım. Sonra bunu da aynı şekilde hızlandırıyorsun. Tamam mı? Baksana şuna. Bu yöntemle ben 3 tane falan bunu anca yetiştirebildim ha. Şimdi şey bir bak abi.
Hemen buradan bir Draconic Dust seviyesine bakmanı istiyorum. Bakmanızı istiyorum daha doğrusu. Ben <gasps> ya böyle tekli konuşmayı çok sevmiyorum ya genel olaraktan. Böyle çoğu konuşmayı daha çok tercih ediyorum ama. Mesela burada bir 1522, 1541 falan böyle az çıkması normal. Çünkü ben daha buranın çıkışlarını da geliştireceğim. Şimdi burada geliştirdim çünkü eğer bir kovanın çıkaracağı özü daha çok geliştirdim. Öncelik o oldu. Sonra bunu da gittim buraya da bağladım. İçerisi zaten bunlarla dolu genel olarak da. İstersen balkon bunu falan yaparsın. İstersen wax'ı da şey yaparsın. Bunlarda falan bir şey yok. Onun dışında. Ha, item çöp kutusu da burada kalabilir. Bir sıkıntı falan da yok. Şimdi bunu burada kuracağım yer olaraktan burası yetiyor. Çünkü niye etmesi gerekiyor? Buradan sesi algılamasın diye, anladın mı? Mantık o zaten. Ha, onun dışında şöyle bir kitabı da şöyle bir alayım da şu an Unobtainium'u. Bayağı da böyle kullanası falan da bir gelmiyordu. Neyse. Şimdi buranın setup'ı şöyle olacak. Tamam mı? Burası aynı bu şekilde mi? Şöyle bir kırayım şunu da. Hatta şuradan bir mıknatıs daha. Çünkü itemler falan kaybetmek istemem. İtemler değerli zaten. Sonra bunları geliyorsun. Burayı böyle bir dizdin yani. Buna eyvallah. Sonra buralarda şöyle değil de sütunlu bir halde 1, 2, 3. Sonra bu üstü de camla kaplayacağım. Şu yanlarda zaten şu olacak ama şu camlardan olacak. Hemen şöyle bir geleyim. Ha. Tinted glass aynen öyle. Bunlardan kaplayacağım genel olaraktan. Temiz cam değil oğlum. Temiz cam değil lan. Tinted glass pardon. Çünkü bunların olayı zaten mob farm kafası olduğu için genellikle hem ışığı da yansıtmıyor. Hem de güzel bir hissiyat oluyor. O kadar da kötü değil. Buraya o kadar da bir şey bir koymam gerek yok. Sadece şunları kaplayacağım. Bir de üstü kaplayacağım. Başka yok. Şimdi onu bunu geçiyorum. Hemen şuradan bir asıl itemleri bir yapmaya bir başlayalım. Öncelikle Mob Masher olması güzel. Ondan sonra XP Jelly Baby, ben bunu neyden almışım lan? Quest'ten. Ha tamam, full XP elde ettiği için böyle yapıyormuş. Zaten genel olarak bu lazım. Yapabilmek için Solidifier'dan normal ama Mob Grinding Utilities'in XP'si olması gerekiyor. XP sıvıları niye buna modlara ayrılmışsa. Ya anasını satayım. Eski modpacklerde aynı demir ingot'tan modlar halinde böyle 6 tane aynı demir ingot vardı. Iron ingot yazan. 6 tane farklı olan. Sonradan düzelttiler bunu. Tek iron ingot'a çevirebildiler. Config ederek de falan filan. Bir bunu mu yapamadınız oğlum? Şaka yapmıyorum. Kaç tane Fluid XP var bak. XP Fluid. Fluid XP.
Experience diyorum. Create Experience. Experience Sophisticate. Experience Reliquary'den bu ne abi? Bucket of Potion o değil. Tamam, onu geçiyorum. Ama şöyle bir Allah düşme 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 düşme. Şey bir yapalım abi. Hemen şurada bir öncelik olarak Entity Spawner değil de şu Solid Fire bir yapmaya bir çalışalım. Ama öncelik bu. Sonra gerisini bir yapıyorum. Tamam mı? Sonra bunu bir aradan çıkarıyorum. Orası güzel. Sonra bana şuradan bir kova lazım. Niye kova lazım? Çünkü o da şöyle olacak. Neredeydi bu Experience değil de ha, Fluid olarak geçiyor değil mi? Aynen. Bu Mob Grinding Utilities'in XP'sini ben şöyle bir kendime bir aldım. Şimdi burası tamam değil mi? Şimdi bu niye lazım? Çünkü kalıp yapacağız. Şimdi orası da güzel oldu. Ve tabii ki de bu crafting sisteminden şunları değiştirmem lazım. Buna değiştireceğim çünkü kasabiliyorum o kadar gold değil mi? Şimdi bu da tamam. Bunu da böyle bir şey yapıp, daha doğrusu bu ne? Craft XP mod, crafting to XP modları. Ha, buna. Başka mod yapılmıyor mu abi? Galiba şu anlık yapılmıyor öyle bir şey. Şimdi burası tamam. Ama sıkıntı şu. Benim şeye ihtiyacım var. Kablosuz. Nasıl denir? Benim kablosuz konektör ihtiyacım var. Yani şu lazım bana. Şimdi bana dediğim gibi öncelikle bunlar lazım. Bu bir. Sonra ikinci olarak tabii ki de bunu bağlantılı sağlayacak bir şey lazım. Bu ne lan? Ha, buna o kadar gerek yokmuş. Tabii ki de setup kiti lazım ki konektör arasındaki bağlantıyı kuracak olan kumanda bu. Ve tabii ki de hepsi şeyle yapılıyor değil mi? Hepsi assembler'la yapılması o kadar da sıkıntı değil. Ben çoğul olarak nereye koyuyordum bunları ben? Bir saniye, şöyle çoğul olarak bunu ekleyebilirim. O konuda pek bir sıkıntım yok. Hemen şöyle bir dediği anda şu iki tane yapacak ya. Onu bir yaptıralım. Sıkıntı bence yok. Bunu hemen tamamladı. Sonra gelelim setup kitine. Setup kiti genel olarak ne istiyordu? Ha, Singularity, kablosuz receiver, yani bu genel olarak bu kablosuz eşyaların crafting kit'i genel olarak bu oluyor falan. Neyse, onu geçiyorum. Sonra bunu da bir başlatıyorum. Bunu da böyle bir yapıyorum değil mi? Bunu yaptım. Şimdi bunu genel olarak ne için kullanacağımı tabii ki de anladınız ama benim hangi kabloyu kullanmam lazım. Şimdi orası şüpheli. Evet, tamam, bu 8 istiyorsa o zaman ben de şöyle bir şey yapıyorum. Ben bu arkadaşı buna bir bağlayacağım, tamam mı? Cihaz online. Bunu bağladın. Sonra paşam beni oradan ta oraya çıkar. Sonra beni buraya bırak. Bağlantını burada kur, tamam mı?
Şimdi böyle daha iyi oldu. Nereye bağlantı kurduğu yeri de yazıyor genel olaraktan. Lokasyon mu istiyorsun abi? Wireless Connector No Highlighted 4102 58 4. Yani 58'den kastın şöyle şu 58 yükseklik olarak. Normalde bayağı bir yükseğe çıktık. Orası da güzel oldu. Şimdi ilk kurulumu ben böyle bir yapayım. Tamam mı? Orası da güzel oldu. Bana şimdi kablo lazım. Yani şöyle küçük kablo ödünç alayım. Storage bus bir tane lazım. Ondan sonra barrel lazım. Tabii ki de şöyle barrel. Ondan sonra bana omega lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bu Warden Farm'ı neden... O konuyu geçtim öyle arada bir kafam ayışıyor benim ya. O konuda pardon gerçekten. Şimdi şöyle şunları da bir halledemiyor muyum? Evet. Şöyle bir halledebilmem lazım ama burası böyle ya. Sonra bunu da böyle bir ayarlayıp da benim bu qualifier benim buraya koymam lazım değil mi? Şimdi bunu böyle koydum. Koyamadım. Bana bir de export lazım. Çekiyor mu bu arada? Çekiyor, sıkıntı yok. Şöyle bir export'u alayım. Peki bende Bucket Experience bende mi? Orası güzel bir soru. Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle şunu bir alayım, daha iyi olur. Sonra bunu böyle ekliyorum. Ve Acceleration kart almayı unutuyorum. Var mı? Şöyle birkaç tane yine bir alayım ben. Bunları böyle bir yerleştireyim. Sonra right click olarak bunu bir setleyeyim, tamam mı? Sonra burası içine dolacak. Burası güzel oldu. Bunu koyuyorum. Bunu anlıyorum. Şimdiden üretmeye başlayabilir. O konuda bir sıkıntım yok. Ve buna bir modular çekeceğim. Ama şöyle modular çekeceğim. İçi dolu olanı bir kullanayım mesela. Tamam, bu içi dolu olanı şöyle bir müdahale bir edebilirim. Müdahale edebilirim derken şöyle bir düzenek çekebilirim. Şimdi bir tane puller lazım. Çünkü içindeki jeliyi çekecek. Sonra sender modül 2'den şöyle bir tane bir yapayım. Bunu yaptı. Şimdi orası tamam. Öncelik şunu şuradan bir kaldır. Aynen öyle, aşağıda zaten hazır ayarlıymış. Şimdi bana son bir şey daha lazım. Daha doğrusu önemli olanı. Spamlatacak olanı. O da şöyle olacak. Önce şu içindekileri bir craft atalım da. Orası tamam ya. Sonra bana abi şu XP jöle bebeklerinden hızlıca lazım. 15, 16, 17. Zaten şurada bir üretimini hemenden bir yapıyor. 18, 19. İkişer tane niye yaptın oğlum? Gerek yok ikişer tane. Şöyle şunu da bir oluşturalım. Bunları blok halinden alsan abi Entity Spawner.
Bunu da şöyle bir kıralım. Allah. Doğru, bunu kıralım artık. Tamam, elime geldi, ona şükür. Şimdi burada sender modülü de buraya bağlıyorum. Yavaş yavaş böyle bir göndermeye başlasın. Şimdi buranın koru da okey. Gelelim sana. Senden ben bir şey ödünç alacağım ben bu arada. Senden bir örnek ödünç alacağım. Hiç kusura bakma. Şimdi senin bir yumurtanı yapacağız. Öncelikle. Şöyle tabiri caizse şöyle bir kulak çöpü yapmak isterim. Yani bildiğin harbi kulak çöpü bu. Şakasız. Senden örneğimi aldım. Sonra senin bir örneğinde bir tohumunu bir yapıyorum. Hatta üzerinde aynen Minecraft Warden yazıyor. Tamam. Hatta bunu şeyle de almış. Tagiyle de almış. Sonra paşam. Şşt, gel bak sana özel bir yemek yiyeceğim. Bana bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi yukarıya nasıl kolayca ışınlanabileceğiz? Şimdi oraya da benim ayrı bir platform çekebilmem gerekecek. Şey vardı. Neydi? Ender Travel'dı değil mi? Aynen buydu. Peki bunu nasıl yapıyordun abi? Ha evet, bunu da böyle bir yapman gerekiyordu. Ben de pulsating var mıydı daha doğrusu? Ha aynen, tamam, fazladan kalmış. Şöyle şunu bir aradan çıkaralım da önceki bölümlerde yapmıştım. Ondan fazla da kalmış, onu aklıma geldi. Şimdi şöyle bir iki tane bir yapayım, daha doğru olur. Daha doğrusu çoğunlukla buralara falan hep yapman lazım. Yani şunu aradan bir çıkar abi, tamam mı? Ondan sonra buradan geliyorsun. Al sana iki tane travel anchor. Şöyle bir geldin yani. Ondan sonra hani şöyle şurası senin şeyin olsun değil mi? Sonra geliyorsun bunu böyle bağlıyorsun yani. Şu anda burası hazır falan değil mesela. Bunu da yukarıdakine bağlayacağım da bu kadar menzil çeker mi tartışılır. Ya şimdi mesela ben bunu böyle koysam ben buraya şey yazacağım. Warden Farm. Şuraya bir tane bir ibare yapıştırmam gerekecek ama ona şöyle bir şey yapacağım. Neredeydi abi? Şöyle bir Skull Catalyst. Şunu ben böyle bir koysam. Heh, burada da bir tane gözüküyor değil mi? Şöyle bir eğilsem. Aynen öyle. Ve bu bayağı bir menzilde çalışıyor. Bir şey değil mi? Bunu güzel yapmışlar bu arada. Önceden de o kadar menzili yoktu bir de. Home diyeceğim. Şuraya da şöyle bir şey koyayım ya. Bir tane toprak şöyle bir koyayım. Tamam mı? Çalışıyor mu şimdi? Aynen çalışıyor. Hop hop hop.
Bu arada bu eğilseniz de zıplasanız da çalışıyor. Zıplıyorsun, eğildim, zıpladım, eğildim, eğildim, zıpladım. Bu böyle çalışıyor. Bu bakımdan çok işlevsel. Ve bunun yazıları bu kadar da rahatsız etmiyordu. Böyle yazı yaklaştığında şöyle yazıyı zoomluyordu. O bir tık rahatsız ediciydi. Onu da halletmişler de bu yazıları... Ha, şu imleci yaklaştırırsam harfler falan böyle bir yakınlaşıyor mu? Öyle bir... Aa, sağ tıklasan da olur lan. Güzel. Şimdi gelelim diğer detaylara. Şimdi core'lar tamam. Sadece şöyle bir şey bir yapmak lazım. Burası ekstra kesinlikle olacak. Çünkü depoya hiçbir şey başka bir şekilde girmeyecek. Şimdi bunu da ekledik. Sırada abi şunları da şöyle bir ortadan bir kaldırayım. Bunlara gerek yok. Buna gerek var. Size o kadar gerek kaldığını düşünmüyorum. Şurası tamam. Bu kalsın. Bu kalmasın. Hemen şöyle bir mob'dan neler yapılabilir? Şu 4 tane kesinlikle lazım. Mob Masher lazım dedim. Başka bakıyorum. Başka bana fan da lazım. Çünkü mobları itecek dediğim gibi bir şey olması lazım. Şöyle bir şunu bir yap. Sonra bunun yanına bir lever verdin. Tamam mı? Şöyle bir tane lever aldım. Sonra burada bana bir mob şeyleri de lazım. Nasıl diyeyim? Fanın yüksekliği de bir lazım. Şöyle bir geleyim hemen. Aynen. Burada bana bir iki yükseklik lazım. Şimdi iki yükseklik 1. Sonra bir tane de bir yükseklik buradan bir arttırıyorsun. 2. Sonra seni burada kırıyorum. 3. Sonra seni koyuyorum. Sonra senin ben bir bölgene bakıyorum. Buraya kadar yetiyorsun. Sonra iki tane yana. Böyle buraya kadar gidiyor. Bir tane de yüksek. Bence mükemmel. Şimdi Warden'ın da şurada sıkışmaması için tabii ki de şuraya bir bant desteği de şöyle bir çekebilirim. Warden direkten buraya bir itilsin. Şimdi burası güzel oldu. Şimdi şuradan bir şeye daha bakmam lazım. Burada Warden için genel olarak neler uygun olabilir. Zaten buradaki olayı biliyoruz. Yani bu looting'den 10 tane lazım. Sonra bundan 10 tane lazım dedik değil mi? Doğrudur. Şimdi bunda Warden için lazım olanları söylüyorum. Bedding kellesine gerek yok. Örümcekler için gerek yok. Smite. Smite bence de Smite. Çünkü yani ölülere falan, canavarlara falan herhalde hasar veriyordu. Yakmaya o kadar gerek yok. Şu zaten olmazsa olmaz. O da yani normal. Bunun da durumu zaten şöyle. Burası West'e bakıyor. West'e itemleri sokacak. Fruit zaten buraya mükemmel. Sonra şurayı da şöyle bir kıracak olursam şöyle bir redstone'u koyayım. Çünkü buraya ben mob masher'ı yükleyeceğim. Tamam mı? Hatta şöyle bir şey daha bir yapayım. Bunu ben şimdiden koyayım. Çünkü bu da aynı şekilde. Bununla redstone'la çalışıyor. Bak böyle dönüyor, tamam mı? Upgrade'lerini ver. Yakma örümcek kelle upgrade'lerine hiç gerek yok. Bu kadarı bence yetiyor.
Burası hazır ama ışıklandırma var mı? Işıklandırmayı da bir tık kapatalım. Hatta ya da dur ya, ışıklandırma olsun. Warden zaten şeyde olmaz ki. Burası ne kadar gidiyor? 1, 2, 3. Şöyle bir getir. Çünkü diğer canavarlar da doğmasın. O da bir tık bir işimize gelir. Şimdi burayı da böyle bir kapattım. Tamam mı? Şimdi gelelim uzaklarda da yapmamız sebebine. Karanlık efektini salak salak yememek için. Onu da hemen şöyle bir göstermeme izin verin. Şuradan da bir onu da bir bağlayalım. Burası tamam. Değil mi? Şimdi buradan sürekli olarak bir Warden gelmesi lazım. Yavaş yavaş. Nazik nazik. Niye gelmiyor beyefendi? Tahmin ettiğim gibi niye gelmediği belli oldu bir tık. Işıklandırma yüzünden ve aynen. Şöyle bir şurayı bir kapatacağım. Işıksız büyük ihtimalle gelmesi lazım. Zaten burada bir jöle bebekler böyle bir duruyor. Oğlum harbi niye gelmiyorsun lan sen? Aa, kafama tüküreyim. Bunun da menzil şeyi varmış lan. Doğru. İlk başta böyle gözükür. Spamlanma alanı. Şöyle bir yukarıya alacak olursam. Değil mi? Bir de öyle bir deneyelim. Bu sefer gelecek misin bakalım. Aynen. Ve evet, bu sesi işittiği gibi etrafa karanlık efekti veriyor çünkü. Bu yüzden bunu yukarıda yapmak. Aha bak, verdi yine. Ve evet, bu da diğer yapma sebebimiz. Direkten mavi kalp düşüyor. Bunun üstü zaten genel olarak şeydi. Bunun mor versiyonu vardı şöyle bir. Tamam, başka bir şey demeye de gerek yok zaten. Oo, cümbüşe bak cümbüşe. Ay maşallah maşallah maşallah. Bak itemler geliyor. Hem de bu hard şeyde gözüküyor mu bu arada? Bakayım sistemde. Aynen öyle. 7 tane gözüküyor. Buradaki 7 tane yani. Sonra 8 tane oldu. Tamam, buradaki işimiz bitti. Şimdi gelelim asıl yapma durumuna. Yani bu mavi art ne için lazım? Bunlar normalde stacklenebiliyormuş ha. Şakası stackleniyor bunlar. O da nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Hemen şuradan bana birkaç tane bir yapman lazım. Teşekkür ederim. Ondan sonra şu Apple'ları da şöyle bir yapayım. Orası tamam. Sonra buna geliyorum. Şuradan bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dedim ya. Şimdi bunu açınca bunu da böyle bir yapınca gelecek cana bakın şimdi, iyi izleyin. Taktım. Benim can hemen turuncudan sarıya atlıyordu ya. Bunun rengi. Sonrasında yeşile bir tık bir atladı. Değil mi yani? Olay orada. Bunu bir çıkarıyorum. Ondan sonra gelelim bir de bunun sarısına. Tabii şunları bir ısıtmam gerekecek. Daha doğrusu şunları bir ısıtayım. Çünkü bunu ısıtmanın olayı şöyle oluyor. Bunun önceki sürümünün erimiş halini elde ediyorsun. Tamam mı? Yani şöyle. Sonra abi bunu da bu şekilde elde ederekten Tamam mı? Bunu herhangi böyle bir kalp kullanaraktan daha doğrusu kırmızıyı kullanmak daha makbul burada. Bunun da sarı versiyonu bu şekilde böyle sağlam halde elde edebilirim. Şimdi bu okey. Şimdi bunları böyle baştan yapıyormuşum değil mi? Zaten önceki bölümde hepsini anlatmıştım. Yani işin kısası sadece bunları onlamam olacak, bu kadar. Şimdi geri kalanları da bir yaptım, tamam mı? Bak önceki bölümde zaten yapımlarını anlattım. Şimdi hepsini onladım. Olaya bak. <laughs> Oğlum benim ne kadar can barım oldu şu anda, renkleri tam hakim olamıyorum. Ve tabii ki de bunun bir üst versiyonu da var ya, söyleyeyim. Tabii üst versiyon için şunları da çıkarmak lazım. Çünkü bunun üstüne ben bir craft yaparsam şöyle oluyor. Yani bak, içindekiler sıfırlanıyordu bu arada, yorumlara da bakmıyor değilim. Bakıyorum zaten. Şimdi şunu bir yap. Sonra bunun bir ruh kalp kristali. Şimdi bunu yapıyorum ya. Bir de bunda bir kılıç versiyonu da varmış. Yani toplam cancer'a bağlı olarak mı tek atıyor işte onu bilemem. Tam bir böyle aşk meleğiymiş gibi de oluyor böyle çok saçma bir şekilde. Heh. Bu da bu 5. slotun kilidini açıyor. Tabii full mavi cancer lazım onlamak için. Herhangi bir kalp kabul ediyor. Bir de ölümsüzlük totemi, o kadar. Şimdi bunların hepsi tamam değil mi? Şimdi bunu alıyorum. Tabii ki de buradan değil. Smithing sonra koyuyorum. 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 Bom. Koyuyorum. Bom. Koyuyorum. Bom. Tamam mı? Sonra bunu alıyorum. Bunu alıyorsun. Bunu alıyorsun. Bom. Şimdi hazır mıyız abi? Hepsini al. Burada değil tabii ki de. Hepsini abi şöyle bir giy. Pes pembe benim kalp barım oldu. Pes pembe yani. Şöyle diyeyim. Toplam şimdi neydi? Turuncu, sarı, yeşil, mavi. Toplam 6, 7 katmanlı benim cam barım var oğlum. 7, 6 ya da 7 katman. O kadar diyeyim. Ha, bir de bunun da kılıç versiyonu da var. Yani onu da yapmak tabii ki de fantezi işi yani. İstersem yaparım, istemezsem yapmam yani. Orası da zaten bir bana kalmış şey. Kaç dakika oldu lan burada? Şimdi benim merakım şu. Bu kılıcı da bir gördüm bir yandan da. Hani bu kılıçta da o kadar bir damage. Ha, bu tipik mordan çok ilk dörtlü istiyor. Hallederiz. Şimdi bunları da aradan çıkarıp da şunları bir takayım. 48 AD. 48 saldırı gücü daha doğrusu. <laughs> LoL'dekiyle karıştırıyorum. Bir şey değil mi? Bu kılıç da ideal aslında, gayet bayağı bir ideal. Yani şunu atsan yani daha çok iş görür. Şimdi 40 atak demiş zaten full canister'lardan geliyor yani işi kısası.
Zaten o. Enchant da basarım buna. O konuda da bir sıkıntım yok. Buna bir sharpness <laughs> bassam ne olur acaba? Şimdi şöyle bir durum da var. Buna bastım da. Genel olarak basılabilir büyüler burada gözüküyor zaten. Knockback, Severing'tir, Through Looting'tir, Sweeping Edge'dir falan. İşin kısası Sharpness basamıyorum şimdi. Öyle bir durum da var. Onun dışında bu kadar. Başka deneyecek çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Warden Farm'ı artı Bubbly Heart üzerinden de bir gittim yani. Başka bir şey olmadı. İstersem sen ne diyorsun? Bunu da mı yapalım şimdi? Şimdi ben bunu bir yapsam. Ne diyor? Ha. Tamam, bununla daha bir ekstra bir can mı tanklarım yani? Olay bu mu yani? Şöyle bir giysem. Giyemiyorum. Ha, Blue Health Patch şimdi. Ha, bu can yenilemek içinmiş. Ha tamam o zaman ya, salla, ben de zırh yapacağım falan bir sandım ekstra falan da böyle bir heyecanlıydım. Cartı curtu. Yaya o kadar gerek yok. Onun dışında burası boştu. Bunu sallıyorum. Bunu da sallıyorum. Tamam. O zamana kadar kendinize dikkat etmeniz dileğiyle sağlıcakla kalın. Tamam. Ha, onun içinde bir şey falan da oldu sandım. Şu su birikintisi de kaldırayım ben. Ha. Bir de başka bir şey de yapmadık zaten. Alsın abi Warden Farm'ı o kadar yani. Bunun içindeki XP zaten direkten buraya doğru da gidiyor, yükleniyor. İçinde gereksiz iskeletler de doğunca abi burada birikince başka diyecek bir şey de bulamıyorsun. Şöyle bir şey yapamaz mıyım ben? Şunu bir kırsam. Hani kırayım bunu ben. Hani şöyle içine gire sığ. Hayır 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 hayır. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldüremem. Kendimi öldüremem. Tamam tamam tamam. Easy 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 easy. Şunu bir alayım da ben sadece. Sadece içine bir ışık yerleştirmek istemiştim. Çok mu kötü yaptım? Tamam ya, şöyle bir şey yapacaksın illa ha. Getir bakayım şunu şuraya. Aynen böyleymiş, tamam. Yani Attack this spawn dediği kısım zaten bu. En iyisi ben şuradan bu uzaklaşayım. Yani başka canavarlar falan doğması istiyorum. Ben ona bir önlem aldım. Yoksa ışıksız da doğuyorlarsa okeyim yani. Tamam, dediğim gibi başka bir şey yok. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Tamam. Ben gideyim.
Saat kaç oldu? Ben de şu an saat erken gibi gözüküyor ama saat akşam 10'u olmuştu ben bunu çekerken. Şimdi bunlarda bir şey var mı? Bunlarda zaten bir durum yok. Burası kendi halinde takılıyor. Burası da iyi. Burası da gayet okey. O zaman bir dakika. Şunlara bir şey yapayım ben. Bunlara bir upgrade çekeyim abi. Nasıl olur? Yok abi. Hala bunlar tekrar olduğu için bir alt yapamıyorum. Neyse. Bir tek bunlara yapabiliyorum ama. Öyle bir şey var şimdi. Değil mi yani? Yok abi, onlar da olmuyor. Ve tam upgrade'de olanlar da böyle bir etki edebiliyor anca. Neyse, kalsın burası. Ara upgrade'i nasıl yapsam buraya da yaparım. O zaman kadar hadi bakalım. Ben gidiyorum. Bay bay.